Herkese merhaba. Mekmühter'le iki dakikalık video serisine hoş geldiniz. Video serimizin bugünkü konusu mühendislikte yabancı dilin önemi. Eğer hazırsanız hadi başlayalım. Hepimizin bildiği gibi mühendislik evrensel bir meslektir ve tüm dünya ülkelerinde geçerlidir. Ancak bu kuramın doğru olabilmesi için bazı yetkinliklere ihtiyaç duyuyoruz. Bunların en başında da yabancı dil geliyor. Hem mühendislik ve teknoloji konusunda hem de bu teknolojinin yazılı ve görsel dokümanlara dökülmesi konusunda diğer tüm dünya ülkelerinin özellikle evrensel bir dil olan İngilizcenin meslek hayatına kazandırdığı bir sürü dokümana rastlıyoruz. Ancak herhangi bir dilde yetkin olmadan bu kaynaklara doğru, tam ve eksiksiz bir şekilde ulaşmamız mümkün olmayacaktır. İşte tam da bu sırada devreye dil giriyor. Unutmayalım ki yeni bir dil öğrenmek ulaşılması zor ve yepyeni bir dünyaya yeni bir kapı açar. İngilizce mühendislerin iletişimi için elzem olan birinci dil olsa da son zamanlarda görülen uluslararası işbirliklerindeki ve çalışmalardaki artış mühendislere bir sürü fırsatın yanında bazı iletişim zorlukları da getirmiştir. Genel olarak ortak bir dile sahip olmanın mühendisler arasındaki iletişim problemlerini en aza indirgeyerek işlerinin sadece teknik yönlerine daha iyi odaklanmalarını sağladıkları da büyük bir gerçek. Unutmayalım ki isterseniz dünyanın en iyi mühendisi olun, insanlara kendinizi sunabileceğiniz ortak bir diliniz yoksa sizin işinizde ne kadar iyi olduğunuz bir anlam ifade etmeyecektir. Bu anlamda kendimizi nasıl geliştirebileceğimizi yorumlarda tartışabiliriz.